Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videoma hoş geldiniz. Ee, Eski Dostlar eserini yapacağız. Bir öğrencimle geçmiştik. Ee, çok güzel oluyor. Ee, sizlerin de yapabileceğini düşünüyorum. Zaten kolay, hani rast makamından ee, ne var mesela? İşte sol, la, si, do, re, böyle bu, bu kısım. E, fa'larımız fa diyez olacak bu şekilde. Yani eğer arıza yoksa fa diyez basıyoruz böyle bu şekilde. Zaten e, donanımda da fa, fa diyez demiş. Bende notası var. Olmazsa yine ekleme yapayım size ama e, biraz eski ve karışık bir nota. Yani bunun internette zaten notası vardır. Bence kendiniz oradan daha temiz bir şekilde indirebilirsiniz. Evet, bestesi Gültekin Çeki, güftesi Hayri Mumcu'ya ait bir rast şarkı. Zaten eskilerden, e, eski Türk sanat müziği şarkılarımızdan çok güzel. Sanırım eğer yanlış hatırlamıyorsam babaannem de çok severdi. Hatta bunu bir kere e, tabii çok uzaktaydılar. Hani Adana'da yaşıyordu ve e, bunu bir sefer böyle çalmıştık, canlı yayın yapıp böyle diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyorsam eğer ona da Allah rahmet eylesin. Böyle. Eskiler gidiyorlar böyle bu şekilde. Çok severmiş demek ki. Ee, eski dostlarını mı kaybetti artık, hangi duygularla bilemiyorum. Böyle. O zaman başlayalım biz. Dediğim gibi rast makamında ee, nasıl başlıyoruz? En başta saz kısmı var. Bir kere üfleyeyim. Yalnız şu anda hem baktım hem de e, bakıyorum ama onu okumuyorum yani. O kulağımdaki şey <laughs> çıkıyor. Neyse, e, buradan göstermeye çalışacağım. Çok fazla karıştırmamak için. Tabii şu an kendimden bir şeyler kattım yani. Böyle bir tezatlık yaşıyorum. Orada başka bir şey diyor, ben başka bir şey diyorum. Böyle bir çatışıyoruz kendi aramızda. Tartışıyoruz burada. <laughs> Evet. E, ne dedim bakalım. Do, do, si, si, la, sol, si, la. Ben zaten basit göstereceğim. O şekilde bakıyorum. Sese bakayım.
Yani sol en kalını. Sol, sol, la, sol, si. Si, do, re, si, la, sol, si. Re, re, mi, re, fa. La, sol, fa, sol, mi, re, re. Do, do, si, si, la, sol, si, la, si, do, re. Re, mi, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol. Evet, ezan okunmaya başladı. İlk zamanlarda böyle oluyordu. Belki hatırlarsınız. Tam ezan okunurken ders videosu yapıyordum. Ondan sonra kapatıyordum böyle. Evet, nerede kalmıştım? Ee, ezan okunmuştu, kapattım. O sırada bulaşık makinesini boşalttım falan. Ee, birazdan da işe gitmek zorundayım. O yüzden hazırlandım zaten. Ee, bu arada da ders videosu sıkıştırıyorum yani, düşünün artık. Ee, şimdi yarıda kaldığı için videoyu en baştan yapamıyorum. Çünkü e, zor zor geliyor bana gerçekten. Hani en baştan çek, anlat falan. Allah'ım yoruluyorum yani. O yüzden e, saz kısmını yapmıştım. La si la sol sol dedim. E, saz kısmından iki kere yine ara name dönüyor. Sonra söze giriyor. Yani şöyle diyor. <clears throat> Bu arada o geçişleri ben böyle parantez içinde yazacağım. Eğer geç kalmıyorsanız, yani üflerken böyle uzatıp böyle yavaş falan oluyorsa, ritim kaçıyorsa üflemeyin. Ama ritmi de oturtturuyorsanız eğer ve hızlı geçebiliyorsanız üfleyebilirsiniz. O yüzden parantez içinde yazacağım. Hemen göstereyim. Sol, la, sol, si, si, do, la, sol, la, si, do, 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 si, re, do, si, si, re, do, do, si, la, sol, si, la, si, do, re, re, mi, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol. Tekrar ediyor. Sol, la, sol, si, si, do, la, sol, la, si, do, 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 si, re, do, si, si, re, do, do, si, la, sol, si, la, si, do, re, re, mi, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol, re, mi, fa, sol diye yukarıya çıkıyoruz.
İnce yani. Re, mi, fa, sol dedik. Sonra hatta oradan alayım. Re, do, si, la. Şimdi birincisinde basit gösterdim ama ikincisinde kapattım hatta gözümü. Kendim gibi <laughs> üflemek istedim. Oradan nameleri kapabilirsiniz diye. Oradan göstereyim. Re, mi, fa, sol. Sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, fa, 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 mi, mi, re, do, si, re, re, do, do, si, si, la, sol, si, la, si, do, re, re, mi, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol, re, mi, fa, sol. Tekrar. Sol, sol, fa, fa, mi, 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 re, fa, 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 mi, mi, re, do, si, re, re, do, do, si, si, la, sol, si, la, si, do, re, re, mi, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol, re, do, si. Hmm. Burada ne yapıyordum? Re, do, si, si diye ekleme yapabilirim oraya. Şeye geçiyorum. Re, do, si, si.
Buraya si do re ekleyelim ya. Şimdi ben de bir yandan bakıyorum acaba öyle mi göstersem, böyle mi göstersem diye. Burası şey, e, unutulmuş isimlerde bu şekilde okuyor. Yani e, unutulmuş birer birer değil de unutulmuş isimlerde bilinmez ki nasıl nerede. Şimdi yalnız resimlerde. Evet. Re, do, si, si. Oraya göstereyim. Re, do. Hatta şöyle yapalım. Re, re, do, si, la, si, do, mi, re, fa, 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 sol, mi, re, do, do, si, si, la, sol, si, la, si, do, re, re, mi, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol, re, do, si, si, re, do, si, la, si, do, mi, re, fa, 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 sol, mi, re, do, do, si, si, la, sol, si, la, re, mi, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol diye bu şekilde bitiyor. Hatta buraya geçmeden önce belki yine e, evet genelde biz öyle yapıyoruz yani. E, bu son kısmına geçmeden önce en başta gösterdiğim saz kısmını çalıp ondan sonra buraya geçiyoruz. Yani biz çalarken öyle yapıyoruz. Hani nasıl diyeyim? Ee, re, mi, do, si, la, sol, la, si, la, sol, sol diye en son saz kısmını yapıp sonra re, do, si, la o şekilde bağlanıyor. Do, değil mi? Doğru mu? Söyleyin. Sizler de yazabilirsiniz. Yani genelde bu şekilde. Ama çok güzel nameleri. Bu şarkıyı ben de çok seviyorum. Ee, benim de eski bir arkadaşım vardı. Benden bir yaş büyük. Ee, işte bir hastalık geçirdi. Ondan sonra ben tabii böyle şeylerde çok hassasım yani. Hastaneye de gittim, evine de gittim, ziyaret ettim. Ondan sonra e, Eski Dostlar diye grubumuz vardı bizim çocukluktan kalma arkadaşlarım Erenköy'den. Ee, orada mesela dedim hadi iyileş, Safer'in sünnet düğününe geleceksin falan dedim. Ondan sonra e, bir gün diğer işte eski arkadaşlarımızdan, işte o grupta olan arkadaşımız dedi ki Elif ben geçen gün gittim. Konuşamıyor ve yürüyemiyordu artık falan dedi. Bayağı kötü olmuştu. Onu öyle deyince ben de dedim ki o sırada işte e, annem dedim. Dedim bir daha hani ne zaman göreceğiz bak hani gidelim yine. E, kötü olmuş, gitmemiz lazım bak. Ben hani hazır gidiyorken sen de gel falan gittik. Çünkü eski komşularımızdı yani. Benim çocuklukta işte aynı apartmandaydık falan. Ondan sonra gerçekten e, son kez görmüşüz. Davetiyeyi çantamda getirdim. Oğlanın sünnet düğün davetiyesi çantamdaydı. Ama çıkarıp vermeye utandım. Yani e, kendini kötü mü hisseder? Acaba ben böyle dalga geçiyormuş gibi olmayayım bir de hani bak veriyorum ama yani gelemeyeceğim bile bile veriyor gibi bir şey düşünmesin, aklından geçmesin diye onu vermeye ben utandım yani. Davetiyeyi bile veremedim. Ee, ondan sonra e, tabii çok üzüldüm, ağlıyorum falan. Ben böyle hassasımdır <laughs> yani. Güldüğüme bakmayın. İşte o zaman e, tabii elimi falan da tuttu böyle, kendindeydi biliyor. Yani ben bu kadar o kadar şeyim ki hani e, mutlaka insanları hani bu şekilde ziyaret etmek lazım, gitmek lazım. Sevildiğini, değer verildiğini işte hissetmesi lazım. Bence hissettirmemiz lazım karşı tarafa. İnsan olduğumuz için yani. Ondan sonra bir hafta sonra zaten Safer'in sünnet düğünü vardı. Ee, bir önceki gece vefat ettiğini duyuyorum. Dedim ki eyvah dedim, yarın da dedim sünnet düğünü var Safer'in, ne yapacağım dedim. Çünkü evet İstanbul'dayız ve İstanbul çok büyük bir şehir. Ee, cenaze karşıda, Karacaahmet'te. Ondan sonra sünnet düğünü Eyüp Sultan'da <laughs> falan böyle. Dedim ki gidemezsem dedim yazıklar olsun bana dedim. <laughs> Bu benim dedim son görevim yani. Ondan sonra o gün gittim gerçekten. Bir de şey, e, sünnet düğünü için de e, restorantın şey yok. Doğru düzgün ses sistemi yok adam akıllı. Biz de işte arkadaşlar hani neyifler, kanun çalar bir şeyler, canlı müzik olur diye. E, sabah erkenden gidip ses sistemini ben kurdum. Çocuklar peşimde. Artık diyorum ki ya diyorum şu çocuklara yiyecek bir şey var mı? <laughs> Böyle zaten perişan durumdayım yani. Hani mahvolmuş durumdayım.
Çocuklara işte bir şeyler getiriyorlar, yiyecek, kahvaltı yani. Ben de orada ses sistemini kurdum falan. Biz işte hemen geçtik karşıya. E, düşün, vakit kaybetmemek için e, oraya çok yakın bir yerde işte arabayı yıkatıp işte kendimi süsleyip falan böyle. <laughs> Süsledim falan. O şekilde cenazeye gittim. Sırf vakit kaybetmemek adına. Çünkü hep bir şeyleri böyle sıkıştırıyorsun ki yetişmek için yani. O kadar zor ki. Yani bir kere trafik yani var. Neyse, e, çok uzattım. E, arabayı süsleyip cenazeye gittim. Orada işte en azından hani son görevimi yerine getirdim diyebilirim. Yani umarım getirebilmişimdir. İşte haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun diye diye oradan çıktım ağlaya ağlaya. Ondan sonra işte e, o şekilde karşıya geçtim. Hazırlıklara devam ettik tabii biz. Hadi giyin, kuaföre git falan. Kuaföre bile ayarlamamışım. Zaten böyle kendimden geçtim. Dedim kendim yapacağım dedim. Hiçbir şey istemiyorum dedim falan. Neyse biri acıdı halime de aldılar yaptılar. Çünkü hani pastası, yemeği bilmem nesi. Onu al bunu bırak bilmem ne. Tesisat kur. Yani bayağı zordu. Böyle yani. Ay gerçekten inanamıyorum yani. Resmen e, telefonun hafızası doldu. Artık daha fazla anlattıklarıma dayanamadı ve kapandı. E, bu şekilde. Yani e, yine de insan yapmak istediği şeyleri yapabilmeli, yapmalı. Sonradan keşke gitseydim, keşke yapsaydım dememek için. Ben o gün e, cenazeye de gittim. Akşam kendi sünnet düğünüm için de hazırlandım. E, tesisatımı da kurdum. Hepsini de yetiştirdik çok şükür. Eğer gitmeseydim çok üzülürdüm. O içimde kalırdı. Bu şekilde diyeyim. Evet, bu nereden geldi? Eski dostlardan geldi bu hikaye. Çünkü bizim gerçekten Eski Dostlar diye bir grubumuz vardı. Ee, ve oradan bir arkadaşımız eksildi. Ee, Selma'cığım, ona da Allah rahmet eylesin. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, inşallah çalışırsınız. İnşallah sizleri üzmemişimdir. Ee, kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.